Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Tabi bu yani gerçek bir Minecraft, yani Minecraft değil çünkü Minecraft tabletlerde, telefonlarda yüz lira, pardon altmış yetmiş lira oldu. Ben bunu e, Google'dan A P K'sını indirdim. A P K'sı bedava, yani para ya da hiçbir şey istemiyor. Şimdi yeni bir e, Survivor, e, Survivor'a baş sur, sur, neyse işte anladınız siz. Yeni bir e, şeye başlıyoruz, maceraya. Bu sefer Minecraft. Tabi Brawl Stars hesabının ne oldu diyenler varsa Brawl Stars hesabımda yeni bir hesap açmıştım hatırlarsanız. Hatta Brawl Pass bile almıştım, Lou. Ee, ve küçük bir hesap çekilişi olabilir. Yani nasıl desem bin, bin iki yüz, bin üç yüz, ya belki beş bin kupalık bile olabilir. altı bin kupalık bile olabilir. O hesap çekilişine katılmak istiyorsanız e, beni benim e, bana abone olmalısınız. Yani tek yapacağınız e, şey bu. Bir de Instagram'dan e, nasıl desem e, beni takip ederseniz öyle katılmış olabilirsiniz çekilişe. Bu şeyi de Instagram'da yayınlayacağım. Şimdi e, ev yapmam lazım. Küçük bir ev. Kasıyorsa e, oyun eğer, siz videodan sonra bakacağım. E, demek ki Mobizen'den kasıyordur. Normalde e, yani çok kasmaz. Hesap çekilişi ne zaman olur derseniz e, çok e, uzakta, yani çok fazla şeyde de değil, yani yakında da değil, uzakta da değil. Yani yani nasıl desem bir ya da iki aya hesap çekilişi olabilir diyeyim. Şimdi ay pardon iki tane şey yaptım. Neyse gerek bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi buradan ilk bir balta, bir kılıç, bir tane kürek, hatta iki bundan, bir tane bundan. Başka ne lazım? Başka ne lazım? Ee, ev kapısı nasıl desem, bir tane sandık yapalım arkadaşlar. Şimdi küçük bir şuradan maden kasmam lazım.
Ve bu seriye devam edeceğim, Minecraft serisine. Yani Brawl Stars dışında Minecraft ve de Pixel Gun üç D, yani bilenler vardır belki. O oyunlardan gelecek. Şu an valla alt yerlere ineceğim ama inşallah bir, bir madene denk gelirim. Şimdi fırın da yapmamız lazım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bu arada hangi yani hangi videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani mesela Brawl Stars, Minecraft gibi videolar. Bu arada Minecraft'ın bu beta sürümünde, yani e, Google'dan indirmesi beta sürümünde oluyor. Ve de e, mod paketleri vardı. Ben onları da indirmiştim. O yüzden bu üstümdeki, hatta göstereyim şimdi. Bu üstümdeki e, bakalım. Bu üstümdeki kıyafetler beta sürümünden. Yani beta sürümünden modlardan. Mod paketleri bedavaya verildi. Yani bu mod paketlerini birkaç gün içinde süreli büyük ihtimalle indirmezseniz e, tekrar gelmiyor. Ama inşallah başka kıyafetler sürümleri de gelir. Bu arada Bedirhan'ın kanalında da videolar e, artık sık gelmeyecek. Çünkü onun dersleri, e, ödevleri bayağı fazlalaştı. Yani ben de o yüzden bir iki haftada fazla video atamıyorum. Bu kadar taş yeter diye düşünüyorum. Şu elimdeki e, kazma kırılsın artık. Bakalım. Bu, bu arada her blok kırdığımda şu şey titriyor telefonum. Buradan şimdi nasıl çıkacağız? İlla kullanacak mıyız? Şunları da hiç kullanmak istemiyorum. Hemen şöyle. Daha çok şu beyaz odunlardan öneriyorum. Ee, daha güzel oluyor. Meşe değildi galiba. Meşeler diğer siyahlardı. Arkadaşlar bu arada e, mod paketlerini sezonun sonunda verebilirim.
Hmm. Mod paketlerini tabi bir süreyle büyük ihtimalle indirmeniz lazım. Yani ben öyle şeyler, yani yazılardan öyle gördüm. Ama tabi tam bilmiyorum. İndirmesi Google'dan e, söyleyeyim, yani parayla ya da şeyle e, nasıl desem hileyle almadım. Sadece A P K'sını yükledim. Bir tane daha taş kılıç yaparsak. Şimdi nasıl desem, şimdi bir tane buradan yapalım. Bir tane fırın yapalım. Ocak. Bu burada kalsın. Bizim bir tane daha var. Arkadaşlar bu arada ilerleyen videolarda facecam gelebilir. Bu arada Merteli ve Bedirhan'ın kanalına da, yani Merteli Alkan ve Bediran Yıldırım kanalına da büyük ihtimalle hatırladığım gibi o kanallara da abone olmayı unutmayınız. Onlarda da çok fazla iyi içerikler var. Şimdi eve başlayalım. Arkadaşlar ee, bazen yorumlarda niye uzun video gelmiyor diye e, sorularınız varsa reklam geliyor. Her zamanki söylediğim gibi yani fazladan reklam geliyor. Hem de videoların yüklenmesi biraz daha zorlaşıyor. O yüzden fazla uzun videolar gelmiyor. Ve ben bunları telefondan çekiyorum. Eğer yani bilgisayardan çekseydim tabii ki de kat kat daha e, iyi olabilirdi. Allah. Biz daha odun toplayacağız. Arkada evler var. Yani videolar e, bir, on, on bir, on iki dakika oluyor. on on bir dakika oluyor derken orada bir tane demir, iron blok, yani demir gördüm. Bunları hemen sömürelim. Bunları alalım. Lütfen bu kadar olmasın. Lütfen biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hayır ya. Oo, oha oha. Buralarda da varmış. Oy ballı. Çok ballı bu katta. İzlediğim videolardan bazılarında neredeyse e, yani çimin şuralarında bile demir blok bulan adamlar vardı derken oradan biraz uzak duralım biz. Buradan da uzak duralım.
Şimdi çıkabiliriz. Çıkabilirsek tabii ki de. Bakalım bloğumuz var mıydı? Hemen şuradan bloklarımızı alalım. Ben ya alalım. Bu arada zıplayarak şu an tek elle bir de sol tarafı tuttuğum için biraz e, zor zıpladım. Şimdi evi ne yapacağız? Ev biraz büyük oldu. Hmm, şimdi daha gece olacak. Arkadaşlar bu arada böyle içeriklerin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları böyle yaparsak iki, yani bunu veda etmem lazım, bir de bunu. Keşke küreği, küreği mi yapsaydım acaba? Bunlar bir tane bile etmiyor. <clears throat> Ee, hayır. Hayır, onunu koyma. on tane koyulmaz. Hayır. Evet arkadaşlar şu an <laughs> akşam olmak üzere. İnşallah yaratık gelmez. Arkadaşlar tepki videoları e, gelecek yakın zamanda. Hatta yarın bile belki gelebilir. Okullar üç hafta tatil olduğu için bir yandan o iyi oldu. Yani bu zamanda video atabilirim. Şimdi bunları alalım. Crafting table al. Şimdi crafting table'ı şuraya koyarsak. Tamam. Şimdi ilk yapacağımız şey bir kazma olacak da kazma hepsini bitirdi bile. Evet. Yok, evet. Arkadaşlar bu arada e, video çok kasıyorsa bu Mobizen'den sorumludur. Çünkü benim e, telefonum yani normalde de fazla kasmıyor. Bunu bildireyim yani. Çünkü arkadaşlarım videosu da çok kasıyor. Hmm, oldu mu? Oldu bunlar. İki tane daha buradan olmuş. Bu da iyi, iyi. Bot, bot, bot yapmam lazım. Bir tane kırpıcı böyle. Koyun bulursak eğer. Evet. Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Sadece şuradaki koyunun yününü alabilirsem çok güzel olacak.
Ee, nerede nerede nerede? Gel bakalım. Hayır. Zombi lütfen yapma. Hayır. Yapmayın. <laughs> Hayır. Ben yokum, ben yokum. Zombi beni görmedi, görmemiştir inşallah. Arkadaşlar şu an kendimi bir yere kapatacağım videodan sonra. Aha. Oha. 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 Evet, bunu bulduğumuz iyi oldu. Bunu bulduğumuz iyi oldu. Şimdi acil etrafımı kapatmam lazım benim. Yani şimdi gündüz olunca, yani bir dahaki videoda e, yapacağım. Yani evi tamamlayacağım. Çünkü e, şu an konu eyvah eyvah eyvah. Şunu kır kır kır. Tamam tamam, bu kadar şu an bize yeter inşallah. Şu kadar bir alan. Şuradan bir kapı açarız. İyi. Açabilirse tabii, zombiler gelmezse. Şöyle bakalım. Cadı var orada. Arkadaşlar bu arada ben önceden de oynadığımda bir tane nasıl desem ee, yerim vardı. Onda bayağı şey, bayağı çok şey toplamıştım. Köye gitmiştim. Köyde demirler, yani her şey vardı. Tabii yağmacılara bulaşayım derken öldüm. Neden bulaştım ben de bilmiyorum. Bir iki tane vardır diye. Bulaştım, kötü oldu. Biri yandan ok vurdu, diğeri öbür yandan ok vurdu. Yani yağmacılara bulaşmayın eğer elmas set falan ya da demir set full değilseniz. Sakın bulaşmayın ve güçlü kılıcınız elmas demir gibi yoksa sakın bulaşmayınız. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz ve bay bay.